Hocam e, az önce de e, anons ettim. Gazeteci arkadaşlarımız, yazar arkadaşlarımızdan e, programla ilgili haber, yazı bekliyoruz. Sizin de bu konuda desteğiniz olur diye düşünüyorum.
Sağ olun. Nasıl uygun görürlerse.
E, Ozan Hocam, bir de e, Nihan Hanım şey yapıyoruz.
Tabii.
E, hocam konuşurken mikrofonları kapattığımızda ses daha iyi, daha kaliteli geliyor. E, soru soru cevap bölümünde tekrar açabiliriz.
Tamam.
Soru sormak isteyen arkadaşlarımız açıyor. Şimdi mikrofonunuzu da rica edeceğim kapatmanızı. Ozan Hocam,
Evet.
e, programımız başlıyor. Kayda başladık.
Tamam.
Buyurun hocam, bu merak nereden geldi?
Tamam. Çok teşekkürler.
Ondan sonra turumuza devam ediyoruz. Buyurun lütfen.
Evet. Sağ olun. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Çok memnun oldum Müslüm Bey, böyle bir şey ayarladınız. Nurettin Ayaz'a teşekkür ediyorum. Ee, bazı hemşerilerimizi de görmüş olduk, babamın e, hemşerilerini. E, burada yani Türkiye'nin gücünü görüyoruz. Anadolu'da insanlar e, devlet deneyimlerini sivil toplum yoluyla başka şekillerde gazeteciler, işte bürokratlar e, topluma aktarıyorlar. Bizim gibi gençlere aktarıyorlar. Ben de henüz genç bir akademisyenim, doçentim. E, daha yeni kırk yaşına giriyorum. E, o yüzden tabii ki öğrenecek çok şeyimiz var. Benden çok çok bilgili büyüklerimiz var Türkiye'de. Dış politika, işte uluslararası ilişkiler, siyaset biliminde. O yüzden ben e, kendi perspektifimi anlatacağım. Kimseden iyi olduğumu iddia etmiyorum. Her şeyi de sorabilirsiniz. Bilmediğim konuda da e, henüz bu konuyu bilmiyorum diye söylerim. Ama bayağı bu konu üzerine kafa yoruyorum. Birçok uluslararası ve ulusal kitap yazdım. E, işte meslektaşlarımızla takip ediyoruz. E, e, Türkiye'de iyi olduğumuz bir alan. Uluslararası ilişkilere ilgim Müslüm Bey demin sormuştu. Ben tabii siyaset bilimi e, bir tez yazdım Bilkent Üniversitesi'nde, doktora tezi. E, siyaset bilimi teziydi. Çünkü İsmail Cem değişik bir gazetecilikten gelip bir sosyal düşünür boyutu olan, siyasetçi boyutu olan bayağı gerçekten önemli bir kişiydi. Türk siyasal hayatında iz bırakmış. E, seçim anlamında olmasa da belki dış politikada ve düşünceleri anlamında çok etkili bir figürdü. E, onu araştırırken tabii Türk dış politikasına merak saldım. E, öyle olunca eski Dışişleri Bakanlarımızla ahbaplık kurdum. İşte Sayın Murat Karayalçın sık sık görüştüm. Sayın Yaşar Yakış çok e, sevdiğim, beğendiğim e, bir büyük. Eski diplomatlarımız Onur Öymen işte vesaire. Hocalarımız da oldu, hocalarım da oldu bir kısmı Bilkent'te ve farklı yerde meslektaşlarım oldu. Bu şekilde e, dış politikaya merak saldık. Bir güzel tarafı dış politikanın, bunu hani e, bütün Dışişleri Bakanlarımız da fark etmiştir. E, dış politika biraz birlik sağlayan bir alan. Ben de e, karakter gereği genelde Türkiye'yi birleştirme ve e, halk arasında pek ikilik ya da e, kavga dövüş yaratmayı seven bir insan değilim, kutuplaşma. Şimdi öğrencilerimiz var. Demin Oğuzhan bağlandı. E, çok milliyetçi mesela Oğuzhan, ben onun kadar milliyetçi değilim. Belki de biraz gençlikten geliyor. E, işte Kürt öğrencilerimiz var, Alevi öğrencilerimiz var, İslami e, yönü ağır basan öğrencilerimiz var. Dış politika biraz birleştiren bir alan.
E, çünkü biz e, Türk milli takımı gibi oluyoruz dış politika olunca. Biraz ondan seviyorum. Yani iç politikada şimdi parti siyasetlerinde falan biliyorsunuz her zaman Türkiye'de tam demokrasi yani hiçbir yerde oturmuş değil. Amerika'yı da gördük işte kongre bile basıldı yani. Orada da kutuplaşma var. Avrupa'da neler oluyor, Fransa'da vesaire. O yüzden biraz bu birleştirici bir alan olduğu için ve, ve insanlar e, genelde destek olduğu için bu tarz konularda Türk dış politikası falan e, ve hani kimsenin kalbini kırmıyoruz, memlekete hizmet etmiş oluyoruz.
Sinan kaydediyor mu? Kayıt yapıyor mu?
Ben de diğer ülke incelemeleri yapıyorum daha çok. İşte İngiltere nasıl, Fransa nasıl, Amerika nasıl? Şimdi Türk-Amerikan ilişkilerini yazdık. Şimdi Türkiye-Fransa, daha sonra Türkiye-İngiltere ilişkileri hakkında uluslararası kitaplar hazırlıyoruz. E, maalesef burada biraz eksiklik var literatürde. Bunları da işte genç meslektaşlarımızla, hocalarımızın kılavuzluğunda tamamlamaya çalışıyoruz. O yüzden bir dış politika merakı var. E, bu derneğinizden de yeni haberdar oldum. Çok iyi bir girişim. Yani böyle farklı yerlerde şubeleri var, yurt dışı bağı var. İnşallah büyür. İnternet gazeteciliğinin geleceğini çok parlak görüyorum. Şu an artık özellikle gençler, öğrencilerim ödevlerini bile cep telefonundan yapıp yollayabiliyorlar. Ben biraz kızıyorum hatta ama her şey var yani, bilgisayarda olan Word de var. Oradan giriyor bir cep telefonundan ödevini hazırlıyor, sisteme yüklüyor, sınavını oradan yapıyor falan. E, haberleri internetten alıyor insanlar artık. Çünkü dışarı, yani şimdi pandemide belki çok çıkılmıyor ama pandemi sonrası işe gittiği zaman toplu taşımada, ne bileyim işte e, arabada, başka yerde insanlar cep telefonunu kullandığı için bu internet gazeteciliği çok e, önem kazanıyor. Başarılı örnekler var dünyada ve Türkiye'de. İnşallah daha da iyi olur. Yani inşallah e, bu e, sadece Türkiye ile sınırlı kalmaz. Kıbrıs, Azerbaycan, başka yerlerde de sizin haberleriniz, siteniz takip edilsin ki e, böyle bir Türkiye tabii bundan e, güçtür. Yani bugün e, işte Trump ne yaptı mesela iktidara gelince ilk şey El Cezire'yi yasaklamaya çalıştı. Çünkü El Cezire Katar merkezli bir haber kanalı. İnanın bütün Arap dünyasına yön verir hale gelmişti. Şu an biraz daha tabii şeyde kaldılar. Uluslararası ilişkilerde C N N efekt, C N N etkisi diye bir teori vardır. Yani C N N Amerikan merkezli bir işte haber kanalıdır. E, bütün dünyayı etkiler. E, İngiltere için B B C var. E, Türkiye için tabii T R T bir markadır. Çok sevdiğimiz, güvendiğimiz bir markadır ama e, bizim uluslararası henüz bir şeyimiz yok. İnşallah internette biz de belki böyle bir marka yaratırız diye, diyeyim.
Sinan bu ekranı ben nasıl bu tarafa alacağım?
E, ve e, bu vesileyle e, Türkiye Cumhuriyeti tabii yüzüncü yıl dönümüne yaklaşıyor artık.
Küçültme durumu var mı ekranı?
Böyle bir dönemde e, artık genç bir devlet sayılmayız.
Ekranı küçültme durumu var mı? Yarım.
E, orta yaşa giriyoruz ve böyle bir dönemde artık biz de demokratik tartışma kültürünü dış politikada, ekonomide, her konuda e, öğrenmemiz lazım.
Ben buradan yazı mazı yazacaktım ama.
Farklı fikirleri sindirmemiz lazım. E, ve işte e, buna bir vesile olduğu için bu toplantı siz Müslüm Bey'e ve herkese çok teşekkür ediyorum. E, biz tabii ki başka dış politika ve iç politikada şu tespiti de yapayım. Bazen gençlerde görüyorum. Şöyle kötüyüz, böyle kötüyüz. Ahlar olsun, vahlar olsun. Battık, çıktık, işte berbat durumdayız. Tabii son birkaç senede durumumuz pek iyi değil, kabul edelim. Ama Aslında yirmi üçten, bin dokuz yüz yirmi üçten bugüne bakarsak Türkiye gerçekten iyi yönetilen bir devlet. Bakın net, bence objektif kriterlere dayalı olarak söylüyorum. Neden? dokuz on milyonluk uçurumun kenarında Atatürk'ün kendi ifadesiyle bir ülke. E, harap bir ordu, kırık dökük silahları olan bir ordu, ayağında çarığı olmayan bir millet. E, bu milletin de hepsi Anadolu'dan da bir kısmı Balkanlardan gelen muhacirler vesaire. Farklı mezhepler var, işte etnik gruplar var. Burada bir hercümerç hali, bir olağanüstü hal. Birinci Dünya Savaşı, Çanakkale Savaşı, Sarıkamış'ı, üzerine Kurtuluş Savaşı hiç kolay değil. Cephede Yunanları yeniyoruz belki ama İstanbul'da İngiliz var, güneyde İtalyan'ı, Fransızı var. Hiç kolay bir, yani mucizevi bir başarı aslında. Böyle bir ortamdan sonra tabii ki bugüne gibi bakıyoruz. Türkiye seksen milyonu aşmış nüfus, otuz tane büyük şehir, milyonluk nüfuslu şehirler, sanayisi, işte üniversiteleri yüzlerce. İşte bu Süleyman Demirel Üniversitesi de gerçekten çok başarılı bir kurum oldu mesela. doksan ikide kuruldu. İşte benim bulunduğum İstanbul Kent Üniversitesi üçüncü senesinde daha büyük başarılar kazanan bir üniversite. Yani Türkiye gümbür gümbür bugüne geldi. Bu Türkiye kadar iyi yönetilen ülke azdır. O yüzden Ecevit'i, Demirel'i, işte Atatürk'ü, İnönü'ye, ne bileyim işte Özal'a, Adnan Menderes'e dil uzatırken biraz aslında e, durumumuzun çok da kötü olmadığını fark etmek lazım. Türkiye'de iyi yönetilen ülkeler de var. Almanya e, kırk beşte dümdüz olmuş Almanya, bakıyorsunuz ikiye bölünmüş. Batısını Amerikalılar, doğusunu Ruslar işgal etmiş. Mahvolmuş, milyonlarca insan kaybetmiş. E bugün dünyanın dördüncü büyük ekonomisi. seksen milyonun üzerinde Türkiye gibi nüfusu var. Her şeyleri var. Yani Almanya da çok iyi yönetilen bir ülkedir. İsrail bakıyorsunuz iyi yönetilen bir ülkedir. Zor koşullarda kurulmuş, daracık toprağı var. E bugün Arap ülkeleri bile tanıyor vesaire. Ama Türkiye'de iyi yönetilen ülkelerden biridir. Bence mesela İngiltere ve Fransa o kadar iyi yönetilememiştir bugüne kadar. Bakıyorsunuz e, ikinci, birinci ve ikinci Dünya Savaşı'ndan beri hep güç kaybetmişler bugüne kadar. E, Fransa'da, İngiltere'de dünya siyasetinde ağırlıkları azalmış, nüfusları çok artmamış, ekonomideki payları küçülmüş. Yani o yüzden Türkiye'de böyle ahvah edecek bir durum yok. Son birkaç senedir bir geri çekilme var. on üç bin dolarlara kadar çıkan iki bin on üç yılında milli gelirimiz sekiz bin dokuz bin dolarlara düştü. Bu biraz bir düşüştür, kabul ediyorum. Ama toparlanmayacak bir durum yok bence. O yüzden hani geleceğe parlak bakıyoruz. Biz geleceğe umutla bakıyoruz yüzüncü yıl dönümüne gelirken ve devletimiz adına görev yapan, geçmişte sizin gibi büyüklerimiz devlet kurumlarında çalışmış, bugün çalışan herkese saygı ve şükranlarımızı sunuyoruz. Devletimizi yıpratmak istemiyoruz, yıpratmıyoruz asla. Eleştiri kişilere yapıyoruz, asla kurumlara yapmıyoruz. Bu şekilde bir mantık Türkiye'de muhalefet partilerinde de gayet gördüğüm kadarıyla var. Yani arada sorunsuz şeyler olabilir ama genel olarak halkımız da böyle istiyor. Yani devleti değil, daha biraz daha e, kişilere yönelik eleştiri olmasını tercih ediyor. Ayrıca birlik sağlamak dış politika çok önemli. Bunu İsmail Cem de söylerdi, Mevlüt Çavuşoğlu da söylüyor, Ahmet Davutoğlu da söylerdi, Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu da söyler.
E, Azerbaycan'ın başarısına bakıyoruz. Karabağ'da e, bu toplantı için size özel, yani iki günde de olsa bir sunum hazırladım. Size de paylaşacağım. Orada da belirttim. Yani Dağlık Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'a çok baskı geldi Türkiye'ye. Ama biz direndi Azerbaycan'da Türkiye'de ve zaferi sonuna kadar e, direnip kazandılar. Bazen de haklı olduğunuz davada, yani Kıbrıs Barış Harekatı yetmiş dört. E, korkmadı Ecevit'le Erbakan. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri korkmadı. Haklı olduğunuz bir konu varsa e, sonuna kadar gideceğiz.